Vahşi hayvan denince akla genellikle aslan, ayı ve kurt gibi yırtıcılar gelir. Peki ya bu güçlü avcıları bile korkutan köpekler olduğunu biliyor muydunuz? Geyikleri kendi sahasında alt edebilen, hatta kurtlara ve ayılara bile kafa tutabilen köpek ırkları olduğunu duymuş muydunuz? Sevimli ev köpeklerini ve oyun sever yavruları bir kenara bırakın. Bu köpekler doğanın gerçek savaşçıları. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size vahşi hayvanların bile korkulu rüyası olan yirmi köpek ırkını tanıtacağız. Yüzyıllardır tehlikelere göğüs germek için yetiştirilen bu dört ayaklı savaşçılar, güçleri, zekaları ve içgüdüleriyle yabani yırtıcılar için tam bir kabus. Aslanları bile avlayabilen köpek ırkını görünce çok şaşıracaksınız. Hazırsanız abone olmayı unutmayın ve başlayalım. İskoç Geyik Tazısı. Bir mankenin zarafetini bir savaşçının yüreğiyle birleştiren bir köpek hayal edin. İşte karşınızda geyik avlamak gibi zorlu bir görev için özel olarak yetiştirilmiş İskoç Geyik Tazısı. Uzun bacakları ve güçlü yapısıyla engebeli arazilerde koşmak için biçilmiş kaftan. Boyu yetmiş ila seksen santim arasında değişen, ağırlığı ise genellikle otuz dört elli kilogram civarında olan bu ırk, doğada en çok boyutu ve hızıyla ön plana çıkıyor. Yetişkin bir geyik tazısı diğer köpeklere rahatlıkla tepeden bakabilir. Sert hava koşullarına dayanıklı kürkü onu daha da zorlu bir rakip haline getiriyor. Geyiklere yetişmelerini, hatta uzun mesafeli kovalamacalarda onları geçmelerini sağlayan eşsiz bir dayanıklılık ve sürat karışımına sahipler. Bu köpekler sadece koşmakla kalmıyor, sessiz bir kararlılıkla arazinizde süzülüyor. Vahşi hayvanların gözünde hem hayranlık hem de korku uyandırıyorlar. Kangal. Türkiye'nin gururu Kangal, adeta tank gibi yapılı bir köpektir. Heybetli gövdesi ve kaslı yapısı sadece gösteriş için değildir elbette. Aynı zamanda önemli bir amaca hizmet eder. Koyunları kurt, ayı ve çakallardan korumalarıyla ünlü olan kangallar, tüm köpek ırkları arasında en güçlü ısırığa sahip olanlardan biridir. Isırıkları yırtıcıları anında durduracak kadar güçlüdür. Kangal iri bir ırktır. Genellikle elli ila altmış beş kilogram ağırlığında ve yetmiş ila seksen beş santim boyundadır. Sebepsiz yere saldırgan değillerdir. Ancak koruma içgüdüleri çok güçlüdür. Bir tehlike sezdiklerinde duruşları sertleşir ve gözleri istenmeyen misafirlere açık bir uyarı niteliğinde hedefe kilitlenir. Kalın kum rengi tüyleri sadece yalıtım sağlamakla kalmaz, aynı zamanda vahşi hayvanlarla olası bir çatışmada ısırık ve tırmalanmalara karşı da koruma sağlar. Bully Kutta. Hint alt kıtasına gittiğinizde adı bile ürperti veren bir köpekle, Bully Kutta ile tanışırsınız. Doğu'nun canavarı olarak bilinen bu devasa köpek genellikle altmış sekiz ila yetmiş yedi kilogram ağırlığında ve yetmiş beş ila yüz on santim boyundadır.
güçlü kemikleri ve kaslı yapısıyla dikkat çeker. Bully Kutta, zorlu koşullarda bekçilik ve avcılık için yetiştirilmiş eski bir savaşçı ırktır. Bu köpeğin ısırığı başlı başına bir silahtır. İri cüssesiyle birleştiğinde Bully Kutta kendisinden çok daha büyük hayvanları bile hızla ve kolaylıkla etkisiz hale getirebilir. Bir çatışma anında sadece sert bakışları ve gücünü yansıtan duruşuyla bile yabani yırtıcıların iki kere düşünmesine neden olabilir. Bully Kutta havlamaz ya da hırlamaz. Adeta kükrer ve bu ses ruhunun vahşiliğini yansıtır. Karelya ayı köpeği. Karelya ayı köpeği korkusuz bir yüreğe ve en büyük vahşi hayvanları bile ürkütebilecek kavgacı bir mizaca sahiptir. Bu ırk sıradan bir köpek ırkı değildir. Doğuştan avcıdır ve doğanın en zorlu yırtıcılarından biri olan ayıları avlamak için özel olarak yetiştirilmiştir. Finlandiya kökenli Karelya ayı köpeği genellikle yirmi ila yirmi üç kilogram ağırlığında ve yaklaşık kırk sekiz ila elli sekiz santim boyundadır. Karelya ayı köpeğini vahşi hayvanlar için gerçekten korkutucu kılan şey taktiksel avlanma becerisidir. Stratejik hareket eder, çevikliğini kullanarak saldırır ve doğrudan darbelerden kaçınarak ayıyı taciz eder. Soğuk hava koşullarına dayanıklı kalın kürkü onu kışın soğuğundan ve avının ani saldırılarından korur. Karelya'nın keskin, kulak delici havlaması acımasız bir alarm görevi görür. Bir yandan hedefin kafasını karıştırırken bir yandan da insanlara tehlikenin varlığını haber verir. Avustralya sığır çobanı köpeği. Bu ırk çelik gibi sağlamdır. Avustralya'nın sert arazilerinden gelen Avustralya sığır köpeği, sürülerin amansız koruyucusu ve ona meydan okumaya cüret eden yırtıcılar için korkunç bir düşmandır. Vahşi dingo ve evcil çoban köpeklerinin karışımından doğan bu ırk, hayatta kalma içgüdülerini zekalarıyla birleştirir. Avustralya sığır köpeği, küçük ama kaslı yapısıyla on altı ila yirmi üç kilogram ağırlığında ve kırk üç ila elli bir santim boyundadır. Bu ırkın ısırığı keskin ve etkilidir. Nesiller boyunca hem inatçı sığırları gütmek hem de dingo ve tilki gibi Avustralya'nın zorlu yırtıcılarını uzak tutmak için geliştirilmiş bir silahtır. Korumacı doğalarıyla tanınan bu köpekler sadece uyarı havlaması yapmakla kalmaz, harekete geçer ve sürüleri için kalkan olur. Norveç Elkhound. Tarihte geyik ve ayı avında kullanılan Norveç Elkhound, yaşadığı iklimler kadar sert olmasıyla ünlüdür. Bu ırkın geçmişi Viking efsaneleriyle doludur. Savaşçıların yanında hem koruyucu hem de avcı olarak hizmet etmiştir. Norveç elk tazısının kalın çift kat kürkü sadece sert kışlara karşı yalıtım sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda vahşi hayvanların ısırık ve tırmalamalarına karşı da koruma sağlar. Norveç Elkhound kırk altı ila elli üç santim boyunda ve yirmi iki ila yirmi beş kilogram ağırlığındadır. Elkhound'un avlanma stratejisi hem kurnazca hem de cesurcadır. Keskin ve gür havlamasını kullanarak avını manipüle eder ve köşeye sıkıştırır. Büyük hayvanları da avcı vuruşunu yapana kadar uzakta tutar.
Doberman. Zarif ve kaslı bir vücuda sahip Doberman, Almanya'da koruma amaçlı geliştirilmiş bir ırktır ve işinde kusursuzdur. Çeviklik ve gücün etkileyici bir birleşimi olan Dobermanlar altmış ila yetmiş santim boyunda ve yirmi yedi ila kırk beş kilogram ağırlığındadır. Doberman sadece hızlı değil, aynı zamanda inanılmaz derecede zekidir. Bu özelliği onu dünyanın en korkulan bekçi köpeklerinden biri yapar. Isırığı da havlaması kadar güçlüdür ve bir tehdidi saniyeler içinde etkisiz hale getirebilecek çene kuvvetine sahiptir. Doberman keskin içgüdülerini kullanarak tehlikeyi hızla değerlendirir ve istenmeyen misafirleri caydırabilecek hızlı ve kararlı tepkiler verir. Zarif vücudu inanılmaz bir süratle çevik manevralar yapmasına olanak tanır. Bu da herhangi bir vahşi hayvanın onu hazırlıksız yakalamasını neredeyse imkansız kılar. Bu köpek sadece evini korumakla kalmaz, saygı uyandıran tabiatı ve iliklere işleyen bakışlarıyla hak iddia ettiği her bölgeye hükmeder. Sibirya kurdu. Aslen Çukçi halkı tarafından kızak çekmek ve avlanmak için yetiştirilen Sibirya kurdu sadece sevimli bir yüzden ibaret değildir. Dayanıklılığı ve gücü sebebiyle birçok vahşi hayvan akıllılık edip onlardan uzak durur. Sibirya kurdunun kalın ve çift katlı kürkü dondurucu soğuklara karşı mükemmel bir yalıtım sağlayarak onu karlı manzaralarda durdurulamaz bir güç haline getirir. Zorlu iklimlerde hayatta kalma geçmişine sahip olan Sibirya kurdunun dayanıklılığı uzun mesafeleri yorulmadan kat etmesini sağlar. Bu da iz sürerken veya avlanırken çok önemli bir özelliktir. Isırma güçleri daha büyük koruyucu ırklara göre hafif kalsa da Sibirya kurtları çeviklikleri ve takım çalışmalarıyla bunu telafi eder. Avlarını alt etmek için sürüler halinde çalışırlar. Ağırlıkları on altı ila yirmi yedi kilogram arasında değişen Sibirya kurtlarının ince ve kaslı yapıları dondurucu soğukta avlanma senaryolarında gerekli olan hızlı ve etkili hareketleri mümkün kılar. Tibet Mastifi. Tibet Mastifi Himalayaların yamaçlarında nöbet tutar. Bu kadim ırk sadece bir köpek değil, adeta bir kaledir. İkonik yelesi ve devasa boyutuyla tanınan yetişkin erkeklerin ağırlığı genellikle kırk beş kilogramın üzerindedir ve omuz hizasından boyları altmış altı santimetreye kadar varır. Tibet Mastifi çok sağlam yapılıdır. Kalın, gür kürkü ve heybeti her türlü yırtıcıyı caydırmaya yeter. Dağlık anavatanına özgü olan Tibet Mastifi'nin ısırma gücü iki yüz yirmi beş kilogramın üstünde basınç uygulayabilen en güçlü köpek ırkları arasındadır. Bu inanılmaz güç doğal koruyucu içgüdüleriyle birleştiğinde onu kurtlara, leoparlara ve diğer yırtıcılara karşı çiftlik hayvanlarının ve evlerin seçkin bir koruyucusu yapar. İriliği ve korkutucu havlaması ilk savunma hattı olarak işlev görür ve çoğu zaman davetsiz misafirleri kaçırarak kavganın büyümeden bitmesini sağlar.
Mavi benekli rakun tazısı. Mavi benekli rakun tazısı sadece göz alıcı mavi tüyleriyle değil, aynı zamanda olağanüstü avcılık yetenekleriyle de ünlüdür. Amerika'nın güneyine özgü olan bu ırk, taze olmayan bir kokuyu bile engebeli arazide kilometrelerce takip edebilme becerisiyle tanınan inatçı bir iz sürücüdür. Güç ve çevikliği bir araya getiren sağlam bir yapıya sahip olan mavi benekli rakun tazısı yaklaşık yirmi ila otuz altı kilogram ağırlığındadır. Sık ormanlarda saatlerce av peşinde koşmak için yetiştirilmiş bu köpeklerin güçlü çeneleri ve sert ısırıkları avcılar yetişene kadar daha büyük avları yerinde tutar. Mavi benekli rakun tazısının korkusuz doğası ve amansız rakibi onu rakunlar için bir kabus haline getirir. Daha büyük ve daha tehlikeli vahşi hayvanlara karşı da aynı derecede etkilidir. Köpeğin peşine düştüğü sadece koku değildir. Onu harekete geçiren, derinlere kök salmış bir avlanma ve yakalama içgüdüsüdür ve bu özellik mavi benekli rakun tazısının yaşadığı bölgedeki yaban hayatı popülasyonunun kontrolünde önemli bir unsurdur. Kafkas Çoban Köpeği. Doğu Avrupa'nın Kafkas Dağları kökenli Kafkas Çoban Köpeği, köpekler arasında bir devdir. Erkekleri genellikle kırk beş kilogramın üzerinde olan ve omuz hizasında yetmiş beş santimetreye ulaşan bu ırkın heybetli vücudu, gür kürkü ve güçlü havlaması onu dünyanın en zorlu bekçi köpeklerinden biri yapar. Kafkas çoban köpeği çiftlik hayvanlarını kurt ve ayı gibi yırtıcılardan korumak için yetiştirilmiştir ve bu görevi çok ciddiye alır. Irkın ısırma gücü muazzamdır ve sürüsüne yaklaşmaya cüret eden herhangi bir tehdidi savuşturmak için donatılmıştır. Doğası gereği saldırgan ve korumacı bir mizaca sahip olan Kafkas çoban köpeği, kendi bölgesinde güvenliği ve düzeni sağlamak için gücünü ve korkusuz ruhunu kullanarak vahşi hayvanlarla çatışmaktan çekinmez. Siyah ağızlı kör. Bu köpekler hayatta kalmayı iyi başaran bir ırktır. Geniş yabani arazilerin zorluklarıyla başa çıkabilecek şekilde yetiştirilen siyah ağızlı kör, kaslı bir yapıya sahiptir ve on sekiz ila kırk üç kilogram ağırlığındadır. Hem hız hem de dayanıklılık için tasarlanmış güçlü ve çevik bir köpektir. Kendine özgü siyah ağzıyla tanınan bu ırk, en zorlu ortamlarda bile sahibini korur ve avlanır. Bu da onu vahşi hayvanlar için zorlu bir rakip haline getirir. Siyah ağızlı körün ısırığı güçlü ve sağlamdır. Bu da sık sık yaban domuzları ve diğer büyük hayvanlarla uğraşan bir köpek için çok önemli bir özelliktir. Avlanma içgüdüsü çok güçlüdür. Sürekli bir takip ve yakalama arzusu taşır. Bu ırk sadece avcılara yardımcı olmakla kalmaz. Avın aktif bir katılımcısıdır. Tehlike karşısında korkusuzdur ve kendisinden çok daha büyük düşmanlara karşı durabilir. Amerikan Bulldog. Amerika Birleşik Devletleri'nin güneyindeki kırsal bölgelerde yetiştirilen Amerikan Bulldog, kaba kuvvet ve katıksız cesaretin vücut bulmuş halidir.
Bu ırk oldukça yapılıdır ve erkekleri genellikle kırk beş kilogramın üzerindedir. Amerikan Bulldog'un ataları avcılık ve çiftçilik işçiliği geçmişine sahiptir. Özellikle de tehlikeli ve zorlu bir av olan yaban domuzlarıyla karşılaşmalarıyla tanınırlar. Irkın çene gücü dillere destandır. Kendisinden çok daha büyük saldırgan hayvanları ısırıp bırakmamayı başarır. Amerikan Bulldog'un ısırma gücü sadece gösteriş için değildir. Güney arazilerde dolaşan yaban domuzlarını yakalamasını ve alt etmesini sağlayan avlanma yeteneğinin önemli bir parçasıdır. Amerikan Bulldog sadece bir evcil hayvan değil, bölgesini sarsılmaz bir sadakat ve yıldırıcı bir güçle koruyan amansız bir avcıdır. Akita. Akita, anavatanı Japonya'da gücün ve asaletin simgesidir. Bu ırkın heybetli yapısı, erkeklerinin genellikle elli dokuz kilogram ağırlığında ve yetmiş bir santim boyunda olması yetenekleri hakkında çok şey anlatır. Akita başlangıçta ayı, domuz ve geyik gibi büyük av hayvanlarını avlamak için kullanılmış ve yalnızca fiziksel gücünü değil, aynı zamanda cesur karakterini de sergilemiştir. Akita'nın sık çift katmanlı kürkü, sert Japon kışlarına dayanmasını sağlar ve onu her koşulda amansız bir avcı yapar. Isırma kuvveti de yüksektir. Büyük ve tehlikeli hayvanları etkili bir şekilde tutup zapt eder. Güçlü, bağımsız ve koruyucu bir doğaya sahip olan Akita sadece sadık bir dost değil, aynı zamanda korkutucu bir rakiptir. İngiliz tilki tazısı. Zorlu tilki avı sporu için yetiştirilen bu köpek, dayanıklılık ve koku takibi konusunda bir ustadır. İnce ve kaslı bir yapıya sahip olan İngiliz tilki tazısı, uzun mesafeler boyunca ve zorlu arazilerde yorulmadan av peşinde koşabilir. Ağırlığı yirmi yedi ile otuz dört kilogram arasında değişen bu ırkın gücü, amansız takip yeteneğinde yatar. İngiliz tilki tazısının ısırığı güçlü ve isabetlidir. Bu da hızlı hareket eden hayvanları yakalamak ve tutmak için gerekli bir özelliktir. Olağanüstü koku alma duyusu ve sınırsız enerjisi onu tilkilerin korktuğu, avcılarınsa hayran olduğu olağanüstü bir iz sürücü yapar. Tilki tazısının sağlam yapısı ve coşkulu kalbi, tarlalarda ve ormanlarda eşsiz bir dayanıklılıkla ilerlemesini sağlar ve karşısına çıkan her vahşi hayvan için göz korkutucu bir rakip haline getirir. Kan tazısı. Batı Avrupa kökenli kan tazısı, iz sürme yetenekleriyle ünlüdür. Bu köpeğin inanılmaz koku alma duyusu sadece insanların değil, yaban hayvanlarının da izini kolayca sürebilmesini sağlar. Bu ırk dayanıklılık için üretilmiştir ve koku alma duyusunu güçlendiren uzun, sarkık kulaklarıyla kendine özgü kırışık bir yüze sahiptir. Tipik olarak otuz altı ila elli kilogram ağırlığında olan kan tazıları, uzun ve yorucu avlar için tasarlanmış güçlü yapılı canlılardır. Bir kokuyu yılmadan takip etme yetenekleri, onları tespit edilmekten kaçmaya çalışan herhangi bir hayvan için göz korkutucu bir rakip haline getirir.
Alaska Malamutu. Geçmişinde fok avlamak ve ayılardan korunmak olan Alaska Malamutu sadece güçlü değil, aynı zamanda son derece bağımsızdır. Bu ırkın yetişkin erkekleri yaklaşık otuz sekiz ila kırk beş kilogram ağırlığında ve sert soğukla savaşan kalın, su geçirmez bir kürkle donanmış en büyük Arktik kızak köpeklerinden biridir. Malamut'un geniş göğsü ve güçlü, kaslı vücudu donmuş arazilerde ağır yükleri çekmek için tasarlanmıştır ve görevini hem güç hem de zarafetle yerine getirir. Alaska Malamutu genellikle saldırgan değildir. Ancak büyüklüğü ve gücü onu zorlu bir güç haline getirir. Isırma kuvveti herhangi bir tehdide karşı kendini savunması için yeterince güçlüdür. Hızlarından çok kaslarıyla tanınan malamutlar, kutup ayıları ve geyik gibi yaban hayvanlarını takip etmelerini ve onlarla çatışmalarını sağlayan köklü bir dayanıklılığa sahiptir. Belçika Malinois. İlk olarak Belçika'nın kırsal kesimlerinde ortaya çıkan Belçika Malinois, sadece gücüyle değil, zekası ve yeteneğiyle de takdir toplayan bir köpek ırkıdır. Bu ırk, olağanüstü eğitilebilirliği ve çok yönlü becerileri nedeniyle dünya çapında polis ve askeri birimlerin genellikle ilk tercihi olur. Tipik olarak on sekiz ila otuz altı kilogram ağırlığında olan Malinois, karmaşık görevleri hızlı ve verimli bir şekilde yerine getirmesini sağlayan ince ve kaslı bir yapıya sahiptir. Belçika Malinois'ı şüphelileri öldürücü güç kullanmadan kontrol altına almak ve etkisiz hale getirmek için eğitilmiş güçlü bir ısırığa sahiptir. Keskin içgüdüleriyle birleşen ısırma gücü onu olası tehditlere karşı mükemmel bir koruyucu yapar. Tehlike anında sürüsünü veya insan yoldaşlarını koruma içgüdüsü benzersizdir. Bu yüzden herhangi bir yaban hayvanı için korkutucu bir rakiptir. İrlanda Kurt Köpeği. Bir zamanlar kurt avcısı olan İrlanda kurt köpeği, yumuşak huyunu güçlü bir av içgüdüsüyle birleştirerek doğada saygı uyandıran bir canlı haline gelmiştir. İrlanda kökenli bu ırk, iri cüssesi ve uysal karakteriyle tanınır. Omuz yüksekliği seksen altı santimetreye kadar çıkabilen ve seksen iki kilogram kadar ağırlığa ulaşabilen İrlanda kurt köpeği, tarihte kurtları kovalamak ve avlamak için yetiştirilmiş zorlu bir avcı olarak ün kazanmıştır. Isırma gücü önemli olsa da genellikle ikinci planda kalır çünkü ana avlanma yöntemi avını yakalayıp yere sermektir. Uzun boyu ve sağlam yapısı en cesur hayvanları bile ürkütebilir. Rhodesian Ridgeback. Listemizin zirvesinde aslen en zorlu yırtıcılardan biri olan aslanı avlamak için yetiştirilen Rhodesian Ridgeback var. Bu ırk sadece cesur olmakla kalmaz. Aynı zamanda ormanın kralına karşı durmasını sağlayan güçlü bir av içgüdüsüne sahiptir. Sırtından aşağı doğru uzanan kendine özgü tüyleriyle tanınan bu ırk, çevikliği, gücü ve cesareti zarif ve kaslı bir vücutla birleştirir. Genellikle otuz iki ila otuz dokuz kilogram ağırlığında olan Rhodesian Ridgeback, vahşi hayvanlarla mücadele etmesini sağlayan sağlam bir yapıya sahip güçlü bir köpektir. Ridgeback'in ısırma gücü etkili ve güçlüdür. Yardım gelene kadar büyük avları tutmak ve kontrol altında tutmak üzere yetiştirilmiştir. Av içgüdüleri son derece gelişmiştir ve insan dostlarını tehditlere karşı koruma ve kollama konusunda doğal bir eğilimi vardır.
Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Daha fazla ilgi çekici içerik için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.